Futbol severler tarih boyunca oynadığı döneme damga vurmuş birçok orta sahayı izlemiş ve onları idolleştirmiştir. Maradona, Zico, Platini, Zidane ve Iniesta gibi isimler nesilden nesile yeşil sahaların hücuma yakın bölgelerinde takımını sırtlayan, savunmadan hücuma geçişi tamamlayan, takım organizasyonun iplerini elinde tutan ve kendileri oynarken takım arkadaşlarının da gelişmesini sağlayan nice orta saha oyuncusu adını tarihin unutulmaz sayfalarına yazdırmıştır. Bugün dünya futbolunu takip eden insanları bir barda toplayıp bu ekolün günümüzde en çok kime yakıştığını sorsanız birçokları aralarında anlaşmış gibi tek bir isim üzerinde birleşir. Beyaz teni ve sarı kısa saçlarıyla çocuksu simaya sahip olmasına rağmen yeşil sahalarda durdurulamayan bir alev topuna bürünen bir yetenek. Üstün top sürme yeteneği, akıl almaz bir saha görüşü, öldürücü bir pas yeteneği ve durdurulamaz şutlarıyla 2010'lu yılların sonlarına damga vuran Kevin De Bruyne, son yıllarda oynadığı futbolla kendini dünyanın elit oyuncularına sokmayı başardı. Manchester City ve Belçika'nın yıldızı her geçen gün izleyenleri kendine hayran bırakmaya, golcü arkadaşlarını pozisyona sokmaya, rakip savunmacıları korkulu rüyalar yaşatmaya ve asist rekorları kırmaya devam ediyor. 28 Haziran 1991'de Belçika'nın Gent şehrinde Hervé ve Anne de Bruyne'nin çocuğu olarak dünyaya gelen Kevin, küçüklüğünde çok sessiz ve içine kapanıktı. Çevresinde çok fazla arkadaşı yoktu ve yeni tanıştığı insanlara çok zor açılıyor, tek başına kaldığında kendini daha güvende hissediyordu. PlayStation bile oynamayan Kevin'in tek bildiği eğlence anlayışı babasının ona 4 yaşında hediye ettiği futbol topuydu. Okuldan geldiği her akşam topuyla birlikte bahçeye çıkan ve hava kararına kadar top peşinde koşan Kevin, sosyal hayatında gösteremediği karakterini meşin yuvarlağın peşinde koştururken ortaya çıkarabiliyordu. Ancak hava kararıp evine geri geldiğinde ise yeniden sessiz ve sakin haline dönüyordu. Çocukluğunda Liverpool taraftarı olarak büyürken Kırmızılılar ve İngiliz futbolunun efsane isimlerinden Michael Owen'u idolleştiren Kevin, 6 yaşındayken büyüdüğü Drongen kasabasının futbol okuluna yazıldı. Günlük hayatında ağzını bıçak açmayan De Bruyne, yeşil sahalara adımını attığında ise bir kumandan kimliğine bürünüyordu. Etrafındaki arkadaşlarına sürekli bağırarak uyaran Kevin, ten rengi, hırs ve adrenalinden kıpkırmızı olana dek varını yoğunu sahaya koyuyordu. Henüz 8 yaşındayken inatçı yapısı onu yaşının çok ilerisinde bir karaktere bürünmesine yol açtı. Futbol hırsı yüzünden Drongen kulübünün koşullarını yeterli bulmuyordu ve kendisini daha ileri taşıyabilecek bir adım atmanın yolunu arıyordu. Böylece kentin en büyük takımı ve ismini taşıyan Gent kulübüne katıldı.
Gent'teki hocalarına Kevin'in küçüklüğünü bugün sorduğumuzda olağanüstü yetenekli, azimli, inatçı ve kaybetmekten nefret eden karaktere sahip bir çocuk olduğunu ifade ediyorlar. Kevin büyüdükçe becerileri gelişirken aynı zamanda hedefleri de büyüyor ve oynadığı takımdan daha fazla şeyler talep ediyordu. 14 yaşında Belçika'nın öbür ucunda yer alan Genk kulübünün altyapısına transfer olma fırsatı ayağına geldiğinde gerçek tutkusunun peşinden gidebileceğini biliyordu. Christian Benteke, Thibaut Courtois ve Yannick Carrasco gibi oyuncuları yetiştiren Genk kulübünde daha donanımlı bir eğitim alabileceğini fark etmişti. Ailesinin endişelerine rağmen kulübe katılmayı, bunun için evinden 2 saat uzaklıktaki kentte yaşamayı göze almıştı. Kendi şehrinde ve çevresinde bile utangaç karaktere sahip olan Kevin, tanımadığı bir şehirdeki yeni hayatına alışmakta çok güçlük çekti. Kulüpteki öbür çocuklar tarafından kentteki yeni çocuk olarak görüldü. Takımla birlikteyken arkadaşlarına çok fazla ısınamamışken boş kaldıkları tek gün olan pazar günleri de ailesinin yanına döndüğü için arkadaşlarıyla boş zamanlarını da geçirme şansı elde edemiyordu. De Bruyne o günler için Genk Akademisi'ndeki ilk 2 yıl en yalnız olduğum yıllardı diyerek hatırlıyor. O günlerde birçoklarının hala buna nasıl katlanabiliyorsun, buna değer mi diyebileceği o durumda kendisi de bunu sorguluyordu. Ancak topla birlikte sahadayken bütün dertlerini unutup kendini özgür hissedebildiğini biliyordu. Onun için bu hayalinden vazgeçmiyordu. Futbol oynamak adeta onun için bir takıntıydı. Kulüpteki ilk senesinin sonunda evine döndüğünde Genk'te onu misafir eden ev sahibi ailenin ikinci sene onu yanlarında istemediğini öğrenmişti. Nedeni sorulduğunda ise çok sessiz, içine kapanık olması ve iletişim kuramadığından dolayı olduğu öğrenildi. Kevin duyduklarına inanamıyordu. Kendi ailesini hayal kırıklığına uğrattığı için çok üzülmüştü. Bu sezon birinci takıma yükseleceğim ve kulüp bana her şekilde kalacak bir yer ayarlayacak diyerek kendine yemin etmişti. Yeni sezona ucuz bir yatakhanede kalarak başlayan Kevin evine kesinlikle bir başarısızlıkla dönmeyecekti. Yeni sezona B takımda başlarken kısa sürede bu seviyede kendini gösterip A takıma çıkacağına inandı. B takımıyla sezon sonunda sonradan girdiği bir maçta 5 gol atarak kulüp içinde dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Kısa süre içerisinde A takıma davet edildiğini öğrendi. Ardından kulübün sağladığı tesisteki yatağına yattığında evine bir hayal kırıklığı daha getirmediği için çok mutluydu. Genk'te geçirdiği 1,5 sezonda kendini geliştiren ve takımın önemli bir parçası haline gelen De Bruyne'nin yetenekleri Avrupa'nın büyük kulüplerinin de gözünden kaçmamıştı. 2011-2012 sezonu devre arası transferinin son gününde Chelsea, genç Belçikalı orta sahayı kadrosuna kattığını açıkladı. Sezonun geri kalanını Genk'te tamamlamasının ardından yeni sezon öncesinde tecrübe kazanması adına Almanya'nın Werder Bremen ekibine kiralandı. Bundesliga'da sadece bir maç kaçıran De Bruyne 33 maçta 10 gol 9 asistlik harika bir performans sergiledi ve yeni sezonda Chelsea'nin hücum silahlarından biri olmak için ciddi aday olduğunu gösterdi.
Ancak Londra'ya döndüğünde kendi hedefleri teknik direktör Jose Mourinho'nun planlarıyla uyuşmayacaktı. Sezonun ilk yarısında sadece 4 maçta oynama fırsatı elde ettikten sonra menajerine oynamak istediğini, bunu Chelsea'de elde edemeyecekse başka kulübe gitmek istediğini açıkça belli etti. Hayal kırıklığına uğramasına rağmen oyuncusunun içindeki oynama aşkını göz ardı edemeyen Mourinho, Belçikalı oyuncunun yeniden Bundesliga'ya, Wolfsburg'a transferini onayladı. Hücum planlarının onun etrafında organize edildiği bir takımda yeniden parlama fırsatı elde eden De Bruyne, aynı sezonun ikinci yarısında Bundesliga'da 9 golle katkıda bulundu. Ancak gerçek Kevin gelecek sezon kendini gösterecekti. Wolfsburg 2014-2015 sezonunda Perisic, Dost, Schürrle, Luis Gustavo gibi yıldızları ve doğru oyun stratejisiyle Avrupa'nın en etkileyici takımlarından biri haline gelirken spot ışıkları en önde Kevin De Bruyne'nin üstünde parlıyordu. Borussia Dortmund'un sıkıntılar çektiği sezonda Bayern Münih'i ligin zirvesinde zorlama görevini üstlenen Kurtlar ligi ikinci bitirdi ve ilk kez Şampiyonlar Ligi vizesi almayı başardı. Aynı zamanda Klopp'un Dortmund'un başındaki son maçında mucizeler yarattığı takıma kupayla veda etmesini engelleyerek Almanya Kupası'nı kaldırmayı başardılar. UEFA Avrupa Ligi'nde de çeyrek finale çıkan Wolfsburg'un yıldız oyuncusu De Bruyne sadece ligde 10 gol 21 asist yaparak oynadığı her maçta skora katkı yapmış, tüm kulvarlarda ise 51 maçta 16 gol 28 asiste imza atmıştı. Bu performansı ona Almanya'da yılın futbolcusu ödülünü de çok haklı bir şekilde getirmişti. Artık tartışmasız Avrupa'nın en gözde oyuncularından biri haline gelen De Bruyne için kulübünün kapısını Paris Saint-Germain, Bayern Münih ve Manchester City gibi devler çalıyordu. Sonunda kazanan 55 milyon poundla kulüp transfer rekorunu kıran Manchester City olmuştu. Birkaç sezon önce onun kalitesini sorgulayan ve onu hayatta en sevdiği şey olan futbol oynamaktan mahrum bırakan Mourinho'ya karşı yeniden kendini gösterme fırsatı elde etmişti. Ne yazık ki ilk sezonunda sakatlıklar onun gerçek performansını göstermesine engel olsa da kariyerinin en özel anlarından biri ertesi yaz yaşandı. Manchester City dünyanın en gözde teknik direktörlerinden biri olan Pep Guardiola'yı takımın başına getirmişti. De Bruyne, Messi, Xavi, Iniesta, Robben ve Ribery gibi yıldızları çalıştırmış yeni teknik direktörün ilk görüşmelerinde kendisine ne dediğini ise dün gibi hatırlıyor. Kevin, sen çok kolay bir şekilde dünyanın en iyi 5 futbolcusundan biri olabilirsin. Bundan hiç şüphe duymuyorum.
Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birinin bu motive edici sözleri karşısında hocasını hayal kırıklığına uğratmak istemeyen De Bruyne, takım olarak ilk sezonlarında istedikleri başarıyı elde edemeseler de 20 asist yapmayı başararak takımının en öne çıkan oyuncusu oldu. Ertesi sezonsa Premier Lig tarihinin en görkemli takımlarından biri sahada yerini alacaktı. Bol sıfırlı bonservis bedelleriyle kadrosunu yenileyen Pep adeta bir buldozer takımı yaratmıştı. Makinenin anahtarını ise Belçikalı maestrosuna vermişti. Ligin 23. haftasına kadar maç kaybetmeyen ve sadece 2 beraberlik alan takımda De Bruyne akıl almaz saha görüşü ve milimetrik paslarıyla takımını besliyor. Karşılarında hiçbir takımın onlara karşı koyma şansı kalmıyordu. Sezon sonunda rekor 100 puanla şampiyonluğa ulaşan City'de takımın en iyi oyuncusu oldu ve Avrupa'da yılın 11'ine seçildi. Tarihi sezonun ardından milli takımın en büyük umut kaynaklarından biri olarak 2018 Dünya Kupası'na katıldı. Belçika, Rusya'daki turnuvada İngiltere'nin olduğu grubu lider bitirdi. İkinci turda 2-0 geriye düştüğü Japonya karşılaşmasında tarihi bir geri dönüşe imza attı ve 3-2'lik skorla çeyrek finale yükseldi. Her sene olduğu gibi o senede turnuvanın en büyük favorilerinden biri olan Brezilya engeliyle karşılaşan Belçika, Kompany'nin kornerden attığı golle öne geçti. Ardından da nefis bir kontra atak sonucunda De Bruyne'nin kendine has öldürücü şutlarından biriyle farkı 2'ye çıkardı. Kevin, Hazard ve Courtois'ın öncülüğünü yaptığı altın jenerasyon güçlü Brezilya hücumlarına direnmeyi başardı ve yarı finale yükseldi. Turnuvanın en kompakt takım savunmasını yapan ve sonunda da görkemle kupayı kaldırmaya başaran Fransa'ya karşı boyun eğseler de turnuvanın en dikkat çeken takımlarından biri olurken De Bruyne de kupanın en elit oyuncularından biri olarak beklentileri karşılamıştı.
The kind of thing you're supposed to when you're in love.
2017 yılında Manchester City'nin Napoli ile oynadığı bir Şampiyonlar Ligi maçının devre arasında takımlar soyunma odasına giderken Kevin De Bruyne çizgide duran yan hakeme bir pozisyon üzerine tartışmak için yaklaşmak istedi. Ancak takım arkadaşları onun hakeme doğru gitmesini engellerken sinirlerine hakim olamadı ve arkadaşlarına isyan ederek şu cümleleri ardı ardına haykırdı. "Bırakın da konuşayım." Bu adeta 15 sene önce Gent'te top oynarken arkadaşlarını uyaran, onları harekete geçirmek isteyen ve istediklerini yapmadıkları için haykıran çocuğun feryadıydı. Dışarıda gördüğümüzde ağzını bıçak açmayan utangaç adam, ayağına kramponları giyip topu aldığında ise feryat etmek için can atıyordu. İçindeki alev yüzüne kıpkırmızı hale bürünerek yansırken Kevin yalnızca sahada konuşmak istiyordu.
Futbol, De Bruyne için sadece bir oyun, eğlence veya meslek değil, adeta bir takıntı. 14 yaşında futbol oynamak için ailesinden uzakta tek başına yaşamaya göze alan, henüz 22 yaşında Jose Mourinho gibi bir idolün karşısına çıkıp benim futbol oynamam lazım diyerek ayrılmayı isteyen dünyanın en iyi oyuncularından biri olmasına rağmen antrenman bittiğinde sessiz bir şekilde evinin yoluna koyulan bir futbol sihirbazı o. Normal hayatında konuşmayı sevmeyen ancak ayağına topu alıp kafasını kaldırdığında görülmeyeni gören, birçoklarının ne kadar çalışsa da atamayacağı pasları atan ve kalecileri durdukları yerde titretecek şutları çeken bir sessiz savaşçı. Kevin De Bruyne gerçek bir futbol ustası.
You know I really do. I'm gonna dream of you. It's all I ever want, but I can't stay with you.
Bir hikayenin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve diğer öneri görüşleriniz için de yorum yapmayı unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarımız yazıyor. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, özellikle Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik futbolun hikayelerinden bu kadar. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.